Merhabalar herkese arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün Başak'ın hikayesini yazmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Bu yorumlar zamansız ve açık. Yani istediğiniz herhangi bir durum, zaman, mesele, herhangi bir şey için dinleyebilirsiniz. Masada çok fazla mavi kart var. Her şey duygular, duygular, duygular. Sen de gel. Creation, Water ve Home, Earth kartı çıktı. Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Baktım ama neyse şuradan başlayalım. Şimdi nereden başlayalım? Tamam, şöyle demek istiyorum. Şöyle bir cümleyle giriş yapmak istiyorum. Başak'ın hala bir şansı var. Neyle alakalı bilmiyorum. Bir ilişki olabilir. İlişkiye işaret edebilecek kartlar var. Ya da şöyle söyleyeyim. İlla bir ilişki. Mutlaka ki bir şeyle bağlantı. Ama bu bir yaşam alanı, bir fikir, bir yaşam tarzı, iş güç de olabilir insanda. Ve hala ya da bir ortamda olabilir. Ve hala bir şansı var. Yani orayla bağlantı kurmanın bir şansı var. Başak öyle hissetmiyor artık. Başak bu ortama, bence bu bir ortam ya, bu bir insan. Bu ortama falan, bu çevreye çok küskün bir durumda. Yani sanki şey diyor, buradan bana artık hiçbir şey çıkmaz. Bu işten, bu kariyerden, bu arkadaş grubundan her neyse bana bir şey çıkmaz diyor ama aslında çıkar. Bütün o kalabalığa rağmen, o karmaşaya rağmen orada bir connection potansiyeli hala var. Ama onu görebilmek için, tamam şimdi anladım. Onu görebilmek için bu küskün moddan çıkıp oraya çok daha yaratıcı bir biçimde bakmak gerekiyor. Şey gibi biraz bu şey videoları oluyor ya, do it yourself videoları oluyor böyle saçma sapan şeylerden eskimiş, püskümüş, bu artık kullanılmaz denilen şeylere farklı bir gözle baktığımızda oradan aslında yeni bir ürün çıkma potansiyelini görüyoruz ya. Daha sonra videolar bize onu gösteriyor ya. Eski bir şeyiniz varsa onu değerlendirerek şöyle bir şey yaparak artık işte şöyle bir şey için kullanabilirsiniz falan şeklinde. Yani burada öyle bir şey var. Yeni bir gözle bakmak lazım. Daha yaratıcı bakmak lazım. İki tane yaratıcılık hem de balık kartı çıkmış. Başak'ın tam tersi burç. Yani daha sezgisel, daha yaratıcı, daha o şeylere kalıplarının dışında bakmak gerekiyor. Kutunun dışında düşünmek gerekiyor özetle. Ama Nasıl desem? Ama sorun bu değil ki zaten. Konu bu değil. Yani konu buymuş gibi gözüküyor. Sanki Başak diyor ki ya öf bir ortamdayım. Bir şeyin içindeyim. Ve buradan artık bence bir cacık olmaz. Ama aslında başka bir gözle baksa oradan hala bir cacık olur. Böyleymiş gibi gözüküyor konu. Ve böyle söyleyince ne kadar basit. Yani basit derken ne kadar da obvious bir şey söylüyorum şu an yani. Herhalde öyle bir şey vardır zaten yani. Hani bir yerde kısmetin, fırsatın tamamen tükendiğini düşünüyorsak mutlaka orada hala bir şeyler olabilir. Olabilir yani. Hani bu çok kalıp bir söylem ama konu bu değil. <laughs> Konu bu olmadığı için zaten bu sorun çözülmüyor. Konu aslında ne? Konu aslında şu. Tam da bu şey tabiri caizse ölülüğüyle, ölülüğü. <laughs> Böyle bir kelime var mı ya? Ölmüş olmasıyla, hareketsiz olmasıyla, bakın ölüm kartı çıkmış yani üstüne örtü örtülmüş. Hareketsiz duruyor olmasıyla, işlevsiz duruyor olmasıyla, bir şey kazandırmıyor, bir şey vermiyor olmasıyla, yanında da anne kartı çıkmış, She of the Crack. Aslında Başak'a bir konfor alanı sağlıyor. Sorun bu. O şey bir harekete geçse, Initiation ve Fiery Sword kartıyla, Fiery of the Sword. Pardon, He of the Fiery Sword. Yani bir açsa kanatlarını, bir voila ben hala canlıyım işte falan yapsa, bir harekete geçse ateş kılıcı kartıyla. Aslında Başak'ı tetikleyecek, korkutacak Başak'ı yani. Korkutacak bir şey olacağından değil. Aslında Başak şu an tam kendi elementinde. Alchemist kartıyla. Ya bu şey tam da tırnak içinde ölü, cansız, bitik ve falan olduğu için Başak tam kendi elementinde, çünkü kontrol kartıdır bu. Çünkü o şeyi tam da böyle enerjisiz, halsiz, be falan bir halde olduğu için kontrol edebiliyor. Bu böyle nasıl bir şey biliyor musunuz? Şöyle bir şey. Bir oyun oynadığınızı düşünün ve defalarca oynadığınız bir oyun olduğunu düşünün. Artık oyunun haritasını, nerede hangi işte ne bileyim paket var, ödül var, canavar nereden çıkıyor, bunların hepsini ezbere bilirsiniz artık. Defalarca oynadığınız için. Bu da size belli bir kontrol hissi verir. Haritayı ezber biliyorsun. Ya her şeyi ezber biliyorsunuzdur. Tabii bu bir yerden sonra sıkıcı da olur. Çünkü biliyorsunuz ya ne olacağı belli, yeni bir şey olmayacak. Zaten bütün versiyonlarını oyunun oynamışsınız. Dolayısıyla bu hem bir kontrol hissi verir. Yani normalde oyun oynarken aniden bir yerlerden çıkan işte ne bileyim düşmanlar, öldürülmesi gereken canavarlar, oyunun arada bir kitlenmesi falan sizde bir tedirginlik, belli bir oranda bir heyecan, bir kaygı, o bilinmezlik sizde böyle bir tip sizi tetikte tutar, bir heyecanda tutar. Yani böyle bir aktif tutar sizi. Canlı tutar.
Ama biliyorsanız ne zaman nereden gelecek hiçbir heyecan hissetmezsiniz. Hiçbir hareket hissetmezsiniz. Bu da aynı zamanda evet heyecan falan duymazsınız. Sizi hiçbir şekilde heyecanlandırmaz, harekete geçirmez oyun ama kontrol hissi verir. Aslında mevzu bu. Başak burada kendini kontrol sahibi hissediyor. Bu onun güvenli alanı, işte konfor alanı. Ve bundan çıkamıyor. Aslında bundan çıkmaya niyetli olsa ve etrafına baksa o oyun alanı her neyse hala orada fırsatlar var ama işte bu bilinmezler demek. Bilinmezler, bilinmez değişkenler. <laughs> Yani her an her şey olabilir. İyisiyle kötüsüyle. Hatta şöyle söyleyeyim. Konu burada bence Başak için iyi veya kötü bir şeyin olması bile değil. Yani Başak burada kendini kötü bir şey olma ihtimalinden falan bile korumuyor. Ya ama işte bilinmezin içine girmeyeyim ya orada kötü bir şey olursa. Bu bile değil. Sadece ve sadece kontrol yani. Çünkü bildiğiniz zaman biliyorsunuz işte. Bildiğiniz şeyi kontrol etmek çok daha kolay. O kontrol hissini bırakamıyor aslında. Yani tekrar şimdi şu karta dönecek olsak bakın. Home, yuva kartı, Earth, dünya. Karakter böyle sanki yuvasına sırtını dönmüş gibi ama örtüsüne, o yuvanın parçasına sarılmış bırakmayan o. Yani sanki Başak bir şeye, kova mı dedim ben az önce? Emin değilim. Dediysem siz duymuşsunuzdur. Niye dedim bilmiyorum. Şimdi Başak o bir şeye sırtını dönmüş de öf ya burada da hiçbir şey olmuyor, sıkıldım, bıktım, yeni bir şeye gitmek istiyorum, buradan artık bir şey çıkmaz diye sırtını dönmüş de onun o parçasına tutunan hala kendisi, o şeyi geride bırakmayan kendisi. Yani bu sıkıntının, bu bıkmışlığın içinden çıkmanın yolu Başak'ın o sıkıldığı şey kendisini tutunduğunu ve tutunma sebebinin aslında her bir girdisini çıktısını bildiği için ne zaman ne yapacağını bilmesi olduğunu. Aslında bunu bırakmaya hazır olduğunda, yani bu aydınlanmayı zihninde yaşayıp bunu bırakmaya hazır olduğunda dahi daha anında ortamda yeni bir takım olayların, yeni bir takım insanların, hiç daha önce görmediği yolların ortaya çıkmaya başlayacağını anlaması. Başak şeye çok alışmış durumda. Love kartıyla. Öf. Bir sürü şey istiyorum ama ya da yapabileceğim bir sürü şey vardı ama bu saçma sapan verimsiz ortamda insanlarla sıkıştım kaldım. Püf yani. Yani bu duygunun getirdiği hem rahatlık hem ego. Buna çok alışmış durumda. Ve hala orada oturan da kendisi. <laughs> Yani. Sıkıldığı halde, bıktığı halde, bıktığını söylediği halde orada oturmaya devam eden kendisi. Başka bir, ve hatta şey söyleyeceğim. Bu durumu değiştirmesi için başka bir şeye gidiyor olmasına bile gerek yok. Belki başka bir ilişkiye, belki başka bir dünyaya, başka bir aleme, her neyse. Gidiyor olmasına dahi gerek yok.
Sadece kontrollü bir biçimde kontrol edebildiği için bu ortama, bu bilindiğe, bildiğine ve bilip sıkıldığına yapıştığını anlasa kafi. Aynı oyundaki gibi işte. Dese ki ya üf, bu oyunun her tarafını artık girdisini çıktısını bildiğim için sıkıldım artık. Başka bir oyun bakayım dese belki halihazırda hep oynadığı oyuna yama paketler geldiğini görecek internette. Aa, bu oyunun yeni yolları, yeni haritaları, yeni görevleri çıkmış diyecek. Onları indirecek ve onlarla oynayacak bu örnek üzerinden anlatmak gerekirse. Ya da orada yeni oyunlar da keşfedecek. Ama kendisi oraya yapışmış durumda dediğim gibi. Bu çünkü oradaki o durağanlık, o hiçbir şeyin olmayışı ya da olan her şeyin, olmakta olan şeylerin Başak'ta bir heyecan, bir tetiklenme yaratmıyor oluşu onda kontrol duygusu sağlıyor. O da bir güç sağlıyor. Onu bırakamıyor. Görünen o ki Başak. Evet. Başak'ın yorumu bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.